Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yeni P U B G Mobile videosuyla karşınızdayız. Bugün arkadaşlar Evo alan oynayacağız. Bakalım başımıza neler gelecek. Evet arkadaşlar, şimdi Evo alanımızı ayarlayalım. Bunu oynayalım. Hadi let's go. Arkadaşlar bugün delik deşik edeceğim bunları. Öyle yapmam zaten gerekiyor. Benim adım Eminatör, soyadım Terminator arkadaşlar. Bunu her zaman derim. P U B G'de her zaman derim bunu ben. Ölsem de öldürsem ne derim.
Team match, let's go.
Evet arkadaşlar. Bir dalalım bakalım adamlara neler gelecek başımıza. Göster. Baba şu an gördüm kişiyi. Çok güzel. Bana şöyle gösterdim bakayım ya başlar. Gördüm seni bak, ben seni gördüm zannetmiyorum. Yani görmedim zannediyorsun şu an seni. Buradasın biliyorum. Gitmiş. Dostum. Ha. Oha. Ama alacağım. Yani bu el, bu el fazla kill almaya çalışacağım arkadaşlar. Ben genellikle yani oynadığımı iyi oynadım. Bazı şeyler oluyor. yirmi üç kill çalmıyorum ama bu el yani kaç kill alırsak kazandım. Lan be. Ama bu el al alacağız arkadaşlar. Bu eli bitireceğim, alacağım bu eli. Almam da gerekiyor zaten. Sizi yani mutlu edebilmek için almam lazım.
Yandan mı sıkıyor? Nereden sıkıyor? Gördüm, hemen seni çalalım arkadaşlar. Seni alalım, alırım biz. Seni alalım. Sen çok yaşadın. Bak seni de alalım biraz. Kill çalmayın, kill çalmayın arkadaşlar. En sevmediğim kill çalmak. Ben çalarken mutluyum ama çalmayın. Bak. Tamam. Bekle. Öcümü alacağım sizden yani arkadaşlar. Onlardan, ah gördüm. Kankam sen neredesin ya? Bak bak öldürmeyeyim abi direkt. Seni öldürürüm kankam hocam. Sen kimsin beni öldüreceksin kankam? Biraz oynuyorum. Arkadaşlar telefonum için biraz zor oynuyorum. Telefonda çok kasıyor ve yani nasıl diyeyim? Oynanıyor, zor oynanıyor. Beni mi bitireceksin? Aa, beni mi yeneceksiniz? Bak gördüm, seni de gördüm, seni de gördüm. Beni mi yeneceksiniz siz? He? Gençler söyleyeyim bana, beni yeneceksiniz yenin. Bak kraliçem gel buraya. Gel buraya. Seni dünyanın birincisi. Oha. Hoppa seni alalım. Seni bizim klana götürek mi? Arkadaşlar öyle onlara e, aboneliğim fazla olursa e, aboneliğim yani bir milyondan fazla olursam YouTube'dan kazandığım parayla size U C göndereceğim. Size bu sözüm olsun. Ben sözümün arkasındayım her zaman. Bana söz yani verip de tutmayayım diyenler bana yorum atsın. Görelim arkadaşlar ben kime söz verip de yapmamışım. Ben kendime güveniyorum arkadaşlar diyorum size burada tekrar tekrar diyorum. bir milyonu geçin. YouTube'dan para kazanıp size gel yalan malan istemem ben. Yalan söyleyeni diyeceğim. Ama gerçek diyorum arkadaşlar size. elli U C'den şey size yani param ne kadar kazanırsam o kadar fazla U C yükleteceğim. on kişiyi yükletirim. O, o on değil de ne, ne diyeyim beş altı kişiyi yükletirim. Tamam yani yalan yok arkadaşlar bende. Ben yalan da istemem. Ne?
Target down. No mercy. Reloading.
Şimdi arkadaşlar sizden destek bekliyorum. bir milyonu geçelim. Size söz bak. Allah şahidim olsun size U C göndermezsem ben yani bana daha güvenmeyin. Tamam mı arkadaşlar? Abonelikten çıkın istiyorsanız. Sizin de diyorum bak, ikinci videom bu. Bu ikinci videom. Siz, size yani her türlü katkıda bulunmak lazım. Siz iyi insanlarsınız. Bu dünyada iyisi var, kötüsü var. Ben sizi daha çok seviyorum. İyi insanları severim ben.
Benim yerim belli, yurdum belli. Tanıdığım kişiler böyle. Aha, sen ağla konuşuyorsun. Aha. Çal da kil kil çalma. Aha. Ama bak ben acımam. Ah, oha. Ben, benim yurdum da belli. Cinsim de yedim de. Ben Adanalıyım. Doğma büyüme Adanalıyım. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın ve videomu beğenmeyi unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Herkese bye.